Pandemi döneminde temizlik şart. Özellikle ev temizliği ayrı bir önem kazandı bu süreçte. Ancak temizlik yaparken kullanılan kimyasallar da korona kadar tehlikeli. İşte bu yüzden ağır kimyasallar kullanmadan doğal temizlik ön plana çıkıyor. Banyo ve lavabo temizliğinde doğal çözümleri derledik sizin için.
Her gün temizlik yapıyor musunuz evde?
Tabii ki. Hele de pandemi dönemindeyiz ki tabii ki bizim için çok önemli şimdi.
Aynen öyle ama temizlik yaparken kullanılan kimyasallara dikkat etmek gerekiyor.
Kimyasallardan uzak bir temizlik yapamaz mıyız?
Çok isterdim.
Özellikle titiz hanımlar evde temizlik yaparken pek çok kimyasal madde kullanıyor. Ancak bu kimyasallar hem sağlığımızı tehdit ediyor hem de tehlike saçıyor. Peki temizlik yaparken doğal ürünlerle evi pırıl pırıl yapmamız mümkün mü?
Tuvaleti bence temizleyemeyiz. Banyoda keza öyle. Dezenfektan kullanmadan temizlenmez.
Aslında ağır kimyasalları kullanmadan da evinizi şipşak temizleyebilirsiniz.
İlk önce sünger, limon ve karbonata ihtiyacımız var. Süngerin sert kısmını kullanacağız. Öncelikle süngerin sert kısmına birazcık karbonat dökmemiz gerekiyor. Ardından birkaç damla limon damlatacağız. Temizlik malzemesi olarak kullanacağımız karbonat aktif hale geldi. Karbonat ve limonla lavabolarınızı ve banyonuzu pırıl pırıl yapabilirsiniz.
Temizlenen yerlerde su lekesi kalmaması için güzel kurulanması önemli.
Evde temizlik için kullanılan bir başka doğal malzeme ise beyaz sirke. Beyaz sirkeyi suyla karıştırarak temizlik ürünü olarak kullanabilirsiniz. Lavabolarınızda oluşan su lekesini kolayca giderebilirsiniz. Aynı zamanda beyaz sirkeyi lavabolarınızdaki ayna içinde kullanmanız mümkün. Sirkeli su yetmez.
Aslında yeter. Yeter ama geleneksel temizlik şartlarına göre çamaşır suyu bir alışkanlık olmuş bence.
İçimiz mi rahat etmiyor?
<laughs>